Ekrem Başkan Ekrem!
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var.
Ayaz Ağa merhaba.
Biz
Harikasınız. Geceniz güzel olsun, gündüzünüz güzel olsun, yaşamınız güzel olsun. Ne güzel yine en ön saflarda çocuklar var, genç kızlarımız var, yakışıklı delikanlılar var, hanımefendiler, beyefendiler var. Bu aile ortamını görmek, güzel ablalarımızı görmek, siyaset değil, bakın şu hasbihali yapabilmek, dünyanın en büyük zenginliği. Toplumun her kesimine böyle bir samimiyetle eğer gidebiliyorsam, hayat boyu bu bana yeter. Bakın, bakın insanları seversiniz, sevmezsiniz. Ama saygı göstermek başka bir şeydir. Toplumun birbirine olan saygısını büyütmek önümüzdeki en önemli meseledir. Ben bu duygularla buradayım ve şunu söyleyeyim, sizinle bir arada olmaktan çok mutluyum. Buraya gelenler gelmeyenlere Ekrem İmamoğlu'nun içten samimi selamlarını, sevgilerini ve saygılarını götürsün. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim. Bugün size uzun uzun hizmetlerimizden bahsetmeyeceğim. Şükrü Genç Başkanım bunu çok doğru ve güzel tarifliyor. Yıllar sonra Sarıyer Büyükşehir Belediyesi ile tanıştı diyor. Bu aslında kötü bir tarif ama ne yazık ki buna mecbur kalıyoruz. Bugünün iktidarı, bugünün iktidarı, bu parti benden değilse buranın belediye başkanı oraya uğramıyor. Bu kadar partizan, bu kadar ayrıştırıcı, bu kadar kutuplaştırıcı. Güzel kızlar, gördüm sizi, gördüm. Bu kadar ayrıştırıcı bir dil, tavır, inanır mısınız? Bakın, Cumhuriyetimiz yüzüncü yaşında. Bunların bu topluma verdikleri zararı hiçbir dönem hiç kimse vermedi. Vermedi, vermedi ve biz ne yazık ki, bakın ne yazık ki o kadar büyük zararla karşı karşıyayız ki, o kadar büyük zararla karşı karşıyayız ki, biz artık toplumun barışını, huzurunu teminat altına almaya uğraşıyoruz.
Bunlar iyice şaşırdılar. Onun için tarihi bir gün yirmi sekiz Mayıs. yirmi sekiz Mayıs pazarı çok önemli, önemseyelim. Belki de, bakın belki de tarih bu tarihi yazacak. Cumhuriyet tarihinin en önemli günü belki de. Onun için, onun için bakın, bakın tarifi yapalım. Ekonomisi freni boşalmış bir kamyon gibi. Çocuklarımız bu ülkede artık hayallerini kurmak istemiyor. Gençler hep yurt dışını konuşuyorlar. Paramız pul olmuş cebimizde. Vatandaş markete, pazara gidiyor, fiyatlara bakmaya korkuyor. Ve gerçekten ben pazar yerlerini geziyorum. Pazarlarda insanlar bana torbalarını gösteriyorlar. Eskiden torbalarımız dolar taşar, taşıyamazdık. Şimdi bana bir teyzeciğim dört gün, üç dört gün önce Çekmeköy'de seksen iki yaşında yanaştı böyle, başkanım dedi. Canım çekti aldım dedi. Bana torbayı gösterdi. Torbada beş tane erik. Bakın beş tane erik. Beş tane erik. Beş liraya aldım dedi. Beş tane eriği. Tanesi bir lira. Onun için bu büyük bir krizdir. Bakın bu büyük bir krizdir. Bu şehrin evlerinin kirasını bu şehirde yaşayanlar ödeyemez durumdadır. Bakın ödeyemez durumdadır. Biz bu sene çocuklara eğer bu öğrenci yurtlarını açmasaydık, gençlere Anadolu'dan buraya yerleştiğimiz kızlarımız, oğullarımızın söylediğini söyleyeyim. Bu yurt çıkmasaydı, siz bana burs vermeseydiniz beni ailem üniversite okumaya yollamayacaktı. Bakın burada çok deneyimli dostlarımız var. Konuştuğumuz yıllar kırk sene, elli sene, otuz sene öncesi değil. Bakın bunları konuşmak utanç verici. yirmi birinci yüzyılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Anadolu'daki bir gencimize, bir kızımıza, bir oğlumuza, oğlum sen İstanbul'a gideceksin ama ben senin kiranı ödeyemem, cebine de harçlık koyamam, onun için seni üniversiteye yollayamıyorum diyorsa bu büyük krizdir. Bundan bu hükümeti yönetenlerin biraz vicdanı varsa utanması lazım. Utanması lazım. Onun için şimdi Şimdi göz boyamak kolay. Göz boyamak kolay. Bakın bugünün Türkiye'sinde öyle bir para krizi var ki, öyle bir finans krizi var ki, Allah muhafaza, Allah muhafaza diyorum bakın. Bunlar iktidarda kalsınlar. Şu anda Merkez Bankası'nın kasası kırk iki yılın en dip noktasında. İlk kırk iki yılın bakın ihtilal zamanlarının bin dokuz yüz seksenlerden bu yana gördüğü en dip noktada. Onun için efendim hani diyebilirsiniz ki dövizle mövizle benim ne alakam var? Öyle demeyin. Arabanın benzininden, giydiğiniz cekete, kullandığınız ne bileyim bütün ürünlere, cep telefonundan şuna buna her şeyi bu ülkenin ne yazık ki dövize bağlı. Bu memleketin onun için yirmi sekiz Mayıs tarihi çok önemli. Bu seçim yalnızca Cumhurbaşkanlığı seçimi değil kıymetli hemşerilerim. Türkiye'nin geleceğine dair bir karar verme sorumluluğu içeriyor. Şunu biliyorum, bu millet bu sorumluluğu taşıyacak ve doğru kararlar alacak. Vicdana ve muhakeme yeteneğine sahiptir. Ben vatandaşımıza güveniyorum. Bu memleketin, milletin ferasetine güveniyorum. Onun için bu iktidarın devam etmesi halinde olabilecekleri düşünemiyorum bile. Bakın milletin kaynaklarını bir avuç ayrıcalıklı torpilli insanların zenginliği için harcamaya göz göre göre devam ederler. Bu ülkeyi iyice dışa bağımlı hale getirirler. Bozulmuş ekonomimiz iyice çöker ve vatandaş buna itiraz ettikçe de vatandaşın sesini kesmek için ona baskıyı arttırırlar. İnsanları konuşturmazlar. Bakın bu gençler bir tweet attı diye, fikrini söyledi diye kapısına polis dayanır. Bakın böyle bir toplum haline getirirler. Özgürlüğünü kısıtlarlar. Bu karanlık geleceği değiştirmek de sizin elinizde. Bakın güzel hanımefendiler, burada dertleşiyoruz. Bunlar önemli. Şimdi benim sevgili vicdanlı hemşerilerim, özellikle hanımefendiler, özellikle sizler. Bakın burada vatandaşımın her yüzü var. Memleketimin her insanı var. Ben az çok bu şehir, bu, bu şehirde yaşayan, yani seksen bir vilayetinden tut, Balkanlardan gelen e, muhacir soydaşlarımıza varıncaya kadar her taraftan insanın yüzünden anlarsınız. Her çeşit insanımız, rengimiz burada var. Güzel insanlar. Bu millet birbirinin inancına saygılıdır.
Bu millet birbiriyle milli duygularını yarıştırmaz. Omuz omuza maça gider, milli maçı izler gibi milli duygularıyla coşar, evine döner. Bu milletin bayrağına olan, birbirine olan inancının asla yarışı olmayacağını bilir. Ya bunlar, bunlar bana oy vermeyenler terörist, oy verenler milli. Ya bunların aklı gitmiş, beyni gitmiş. Bakın, bakın öyle garip olaylar yaşadı ki güzel dostlarım. Geçenlerde belki gördünüz, belki gördünüz. Bir cami imamı, bakın bir cami imamı bir vat- vatandaşlara vaiz ederken bugünün iktidarını savunuyor. Tabancam mermi dolu diyor. O gece ben neler yapacağım neler bilin diyor. Bunu diyen o, o müptezel imama, bakın o müptezel imama yuvalayın, hiç önemli değil. Yuvalanacak adam zaten. Efendim açığa alınmış bilmem ne. Bugünün iktidarı yarın onunla fotoğraf çektirir ha, onu söyleyeyim size. Onunla fotoğraf çektirirler. Onunla fotoğraf çektirirler. O, o vaiz koltuğu bunları konuşacağız. Bunları konuşacağız. Niye konuşacağız biliyor musunuz? O vaiz koltuğu benim sevgili peygamberimin koltuğu. Hazreti Muhammed'in koltuğu. Sen o koltukta konuşurken o koltukta dinimizin güzelliklerini anlatacaksın. İnancımızın güzelliklerini anlatacaksın. Komşusu açken tok yatan benden değildir diyeceksin. Sen, sen o koltukta kalkıp kalkıp cemaatin huzurunda başkalarına terörist deme cihetinde bulunamazsın. Sen ne imamı? İmam imam değil o. O müptezel. Bakın o müptezel. Kötü olan ne? Bu kötü değil. İşimizi bir imamla hallederiz. Sorun yok. Burada İmamoğlu var, onu çözer. Endişeniz olmasın. Onu çözer yani. Bundan endişeniz olmasın. Hiç korkumuz yok. Ama mesele ne biliyor musunuz? Orada bir vatandaş çıkıyor, ona tepkisini gösteriyor. Vatandaş tepkisini gösteriyor. İmam, imam o camide vatandaş ayağa kaldırıyor, diğer vatandaşları. O tepkiyi gösteren vatandaşa saldırtıyor. O daha kötü. Yani cemaatin aldanması daha kötü. Daha kötü. Mesele orada. O bakımdan benim sevgili dostlarım, bakın. Bakın bu meseleyi çözmemiz lazım. Bu samimiyetsizliği çözmemiz lazım. Bu niye böyle oldu biliyor musunuz? Siz caminin içinde miting yaparsanız oradaki imamlar da size tabi olur.
Cami, cami bu milletin ibadethanesi. Cami bu milletin ibadethanesi. Cami, ses gitti oğlum, ses gitti. Benim güzel dostlarım, benim güzel insanlarım, bak bu sorunu çözmemiz lazım. Cami nedir biliyor musunuz? Cami, cami insanların eşitlendiği yerdir. Kulun Allah'la, Yaradan'la baş başa kaldığı yerdir. Yaradan'la kul arasına orada kimse giremez. Ve oradaki din görevlileri insanlarına güzel ahlakı anlatır. Hazreti Peygamberimizi anlatır. Yaradan'ın ayetlerinden örnekler verir. Orası siyaset yeri değildir. Siyasetin camide, kışlada, okulda işi olmaz. Kurban olayım. Bak bu millet, bu millet çok büyük badireler atlattı. Çok büyük sıkıntılar çekti. Bu kafayı destekleyenler, bu akla sahip olanlar güzel insanlarımızı sıkıntıya sokar. Ya bu milleti niye birbirine düşürüyorsunuz be kardeşim? Ya bir ülkenin, bir ülkenin Cumhurbaşkanı, bakın bir ülkenin Cumhurbaşkanı nedir biliyor musunuz? Benim ruhumda. Devletin başındaki insan, bin yıllık geleneği olan bu cumhuriyet, bakın bu topraklarda bin yıllık geleneği var. Daha geriye gidersek daha fazlasını buluruz bu millete ait devlet geleneği. Devletin başındaki Cumhurbaşkanı bir ana gibidir. Bir baba gibidir. Anne baba evladını ayırt eder mi? Evladına bakarken sen şusun sen busun der mi? Yahu terörist diyor, vatan haini diyor, şunu diyor, bunu diyor. Ondan sonra da, ondan sonra da ama montaj, ama şu, ama bu diyerek yalan da konuşuyorlar. Bakın yalan da konuşuyorlar. Kendisi yalan konuştuğunu itiraf ediyor. Çık milletten özür dile. Bu iftirayı attığın insandan özür dile. Sevgili dostlarım, güzel insanlar, iftira atmak, yalan konuşmak büyük günahtır. Bakın büyük günahtır. Kul hakkı yemek büyük günahtır. Bunlarla siyaset yapılmaz. Bunlarla alacağın oy Allah kahretsin diyeceğim ama kahır okumak istemiyorum. Bakın ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben oy kazanacağım diye şurada bir vatandaşımın kalbini kırsam ben o gece uyuyamam, biliyor musunuz? Ben o gece uyuyamam ya. Ya bu dili kullananlar, bu dili kullananlar evinde başını yastığa nasıl rahat koyuyor ben anlamıyorum. Ama farkımız ne olacak biliyor musunuz? Bunların koltuğu bittiği gün milletin yüzüne çıkıp bakamayacaklar. Ben, ben diyorum ki ahlaklı, erdemli bir yöneticilik, ahlaklı, erdemli yöneticilik nedir biliyor musunuz? Koltuk, koltuk millete ait. O koltuğun süresi bittiğinde ceketini alıp Ayazağa'ya gelip şu kahvede, şu esnafta oturup çayını kahveni içebiliyorsan sen iyi insansın. Ama, ama koltuğun bittiği gün milletin huzuruna gene elli, yüz, iki yüz korumayla geliyorsan sen git uzayda yaşa kardeşim. Git uzayda yaşa. Bu memlekette sana yer yok. Bak bu memleketin insanı samimiyeti sever. Onun için bunlar yoruldu. Bunlar bitti. otuz yıl önceki, yirmi beş yıl önceki diline bakın. Şimdi başka bir dil. Yani o koltuğu korumak için memleketi berbat etmelerine rağmen tek dayanakları kaldı. Ya millete bir şey anlattıkları yok. Sadece muhalefetin aktörlerine fitne, fesat, itiraf, işte iftira, yalan. O bakımdan sevgili dostlarım, sorumluluğumuz büyük. yirmi sekiz Mayıs'ta önümüzde iki pusulada iki tane aday var. Mührü basacağınız kişi erdemiyle, ahlakıyla, bak hak, hukuk, adalet mücadelesiyle, dürüstlüğüyle, kul hakkı yememesiyle, bunlar, bunlar terörist diyor ya, bu ülkede P K K'nın saldırdığı tek lider. P K K'nın kurşun sıktığı tek lider. O saldırıda ben oradaydım, Artvin'deydim ben. Ben yanındaydım. Hak, hukuk, adalet mücadelesini kendine adamış. Ve milletin iktidarı, milletin, millete ait iktidar, bir kişiye ait iktidarı çöpe atacağız, milletin iktidarı gelecek. Bir kişinin iktidarı gidecek. İşte o erdemiyle, o pusulada iki isim var. Hepiniz Kemal Kılıçdaroğlu'na mührü basmaya hazır mısınız?
Bakın yeni bir dönem geliyor. Farklı bir dönem. Güzel bir dönem. Milletin oyuna ihanet etmeyenlerin ülkeyi saraylarda değil, halkın içinde, halkla birlikte yönetenlerin dönemi geliyor. Yalanları montajlayarak değil. Bakın bu vahameti söyledim. Akla hayale sığdırmak mümkün değil. Bu akıl tutulmasını sona erdireceğiz. Ve iktidara millet gelecek. Siz geleceksiniz ablacığım. Sevgili kardeşim sen geleceksin sen. Güzel kızım sen geleceksin. Bakın giyimine kuşamına bakmadan, yaşamına bakmadan benim her etnik kökenden, her inanıştan milletimiz iktidara gelecek. Milletimiz uzlaşma, mutabakat, mutabakat, uzlaşma, aydınlık iktidara gelecek. Mantık iktidara gelecek. Türkiye'yi üretimiyle, ekonomisiyle dünya lideri yapabilmek için, demokrasisiyle, özgürlüğüyle örnek bir hal, ülke haline getirebilmek için hep beraber bu işi başaracağız. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar demokrasi, o kadar zenginlik. Bak buna inanın ha. Bir kişinin aklı bir ülkeyi batırır. Ama bu milletin ortak aklı ülkeyi çıkarır yukarıya. Ayağa kaldırır. Bir kişinin aklı bu ülkeyi rezil kepaze eder. Ama bu milletin aklı bu ülkeyi itibarlı hak ettiği yere taşır. Onun için sandığa gideceğiz, oyumuzu vereceğiz. Hep beraber elimizden geleni yapacağız. Başka bir tur yok. Bakın ilk maç bitti. Oradan bir averaj maveraj yok. Maç sıfır sıfır başlıyor. İnşallah bakın farklı düşüncelerdeki insanlar bir araya geldiler, bir ittifak oluştu. Bakın o ittifak demokrasiyi getirmek istiyor. Özgürlüğü getirmek istiyor. Bir arada olmayı, uzlaşmayı, konuşmayı, barışmayı. Ya Allah aşkına komşunun kapısını insanlar tereddütle çalmaya başladı. Şu partiye, bu partiye. Ya bu particilik nedir? Bana babamla annem ilk belediye başkanı oldum Beylikdüzü'nde. Geldik. Dedi ki annem önce dua edelim dedi. Hayırlı işler olsun dedi. Allah seni mahcup etmesin dedi. Ondan sonra babam dedi ki bak ailece oturuyoruz. Allah şahit, siz de buna şahit olun. Ailece oturuyoruz. Babam dedi ki bak dedi partili olabilirsin. Benim babam siyaset yapmış birisidir. seksen üç seksen yedi aralarında. Çok genç yaptı bıraktı. Sen dedi partili olabilirsin. Partine layık ol. Partinin en çalışkan adamı ol. Ama dedi partizanlık yaparsan benim evladım değilsin dedi.
Partizanlık yaparsan benim evladım değilsin dedi. Ben, ben, bana bakın kıymetli hemşerilerim, ağzımızdan kötü bir söz çıktı mı burada konuştuk bak. Birine kötü bir şey söyledik mi? Ha şunu söyleyeyim. Kötü söz söyleyeni ben her yerde söylüyorum. Ne diyorum? Kötü söz söyleyen sahibine aittir o kötü söz. Allah'a havale ediyorum diyorsun. Bak en kötü sözüm ne biliyor musunuz? Allah onu ıslah etsin. Allah onun gazabından bu milleti korusun. Ben bunu diyorum. Kötü söz yok. Bak kimseye, ben on üç yıldır siyaset yapıyorum. Genel başkanımız orada. iki bin ondan beri beraberiz. on üç yıldır. Ve on üç yıldır ne onun ağzında birine kötü bir söz duydum, ne de ben birinin ağz-, birine kötü bir söz. Aynısı Şükrü Başkan'da. Bizim siyasi terbiyemiz bu. Ya niye kötü söz konuşalım kardeşim? Ya bu milleti sevmek varken birisi siyaseten bana hasımlık yapıyor ya yanımdan geçerken. İçim nasıl burkuluyor biliyor musunuz? Ya nasıl üzülüyorum biliyor musunuz? Bazen bana diyor ki eşim, sen bu işi niye yapıyorsun bu kadar üzülüyorsan? E üzülüyorum, ne yapayım? Bana niye kızıyor? Ben onun hakkında kötü bir şey konuşmuyorum. Kötü bir şey söylemiyorum. Niye kızıyor biliyor musun? İnandığı insan beni kötülediği için kızıyor. Halbuki beni tanımıyor ki. Beni tanısa kalbine bir saniyede gireceğim. Bir saniyede gireceğim. Bir saniyede. Buna inanıyorum. Çünkü iyi insanlarız biz. İyi insanlarız. Bu memleketin her insanı için iyi şeyler düşünüyoruz. Ne yapacağız? Kötülüğü çöpe atacağız. İyilik kazanacak. Dürüstlük kazanacak. Ahlak kazanacak. Erdem kazanacak. Çalışkanlık kazanacak. Var mıyız? Pazar gününe kadar benim güzel insanlarım, güzel komşularım, güzel anneler. Ben annelerimizi çok önemserim. Ben annemle büyüdüm köyde. Annem bana hiçbir zaman, hiçbir zaman o kadar iyi davranmıştır ki cennet aya, annelerin ayakları altındadır sözüne ben çok inanırım. İnşallah hakkını helal eder bana, az görüşüyoruz. Ama annelere niye güveniyorum ve niye inanıyorum? Anneler evlatlarını çok sever. Anneler, babalar da sever tabii ama anneler başkadır. Anneler evlatlarını çok sever ve anneler evlatlarının kötülüğünü onların başına, onların saçının teline bir şey gelsin istemez. Bu memleketi önce anneler düşünür. Bu ülkenin insanlarını önce anneler düşünür. Anneler, komşularınızla konuşun. Güzel güzel konuşun. Biz iyi insanlarız. Biz güzel bir iktidar yaşatmak istiyoruz. Herkes konuşsun. Biz iktidara geliyoruz. Kimseyle ilgili kötülük yapmayacağız. Bakın geçenlerde Genel Başkanımız bir televizyon programına katıldı.
Babala T V diye. Orada birisi çıktı dedi ki benim için beni işten attı dedi. Sözünde durmadınız dedi. Yayınladık ama söyleyeyim, söyleyeyim bir dinleyin. Bu vatandaş bir taşeronda çalışıyor, direkt bizde çalışmıyor. Ama bizimle iki buçuk sene çalışmış zaten. Bizimle iki bin yirmi birin sonunda taşeronun sözleşmesi bitmiş, onun da iş akdi feshedilmiş. Bak iki buçuk sene. Daha ileri bir şey söyleyeyim mi? Daha ileri bir şey. Bugün genel başkana verdim notu. Altı tane çok yakın, bak isim vermeyeceğim, yakınlığını vermeyeceğim. Altı çok yakın akrabası da bizde çalışıyor bak. Çok yakın. Sülalece bizdeler. Bakın sülalece bizdeler. Bizden önceki dönemin, bakın bizden önce ama ona rağmen hiçbirinin saçının kılına dokunmadık. Bakın çalıştığı için, çalışkan olduğu için içinde terfi eden bile var. Ya biz bu kadar iyiyiz bak. Bu kadar iyiyiz. Ama o televizyona çıkıp benimle ilgili beni genel başkana şikayet edip genel başkana da fütursuzca, ahlaksızca namus sözü verdin deyip onu aşağılamaya çalışan akıl, işte o kötü akıl. O kötü akıl. Bakın bir şey daha söyleyeyim mi? Bakın bir şey daha söyleyeyim mi? Benimle ilgili seçimde o kadar ağza alınmayacak, dalga geçecek şeyler yazdı ki iki bin on dokuzda. Ona rağmen dokunmamışız. Ona rağmen iki buçuk sene çalışmış. Bizde ne var biliyor musunuz? Bizde Hazreti Ömer'in adaleti var kardeşim. Bizde Hazreti Ali'nin ahlakı var, ahlakı. Bak biz, biz bu toprakların inançlarından geliyoruz. Bizde Hazreti Mevlana'nın hoşgörüsü var. Bizde Hacı Bektaş-ı Veli'nin hoşgörüsü var. Biz bu toprakların insanıyız. İnsanı ayırt etmeyiz be kardeşim, etmeyiz. Onun için bu kötülüklere son verelim. Bu memleketin memuru, amiri, bürokratı bizden endişe etmesin. Biz onların haklarını daha iyi koruyacağız. Bak yirmi senedir konuşamıyorlar. Biz yönetime geldiğimizde fikrini söyleyecek, aklını masaya koyacak. Bunlar onları neredeyse konuşamaz hale geldiler. Ne yazık ki bu devletin iyi yetiştirdiği bürokratı, memuru, amiri, kaymakamı, valisi, genel müdürü, bak hepsini biliyorum. Bu memleketin şu anki o otoriter yönetimi hepsini üç maymuna dönüştürdü. Ne görüyorlar, ne konuşuyorlar, ne duyuyorlar. Biz onların bütün duyularını açacağız. Aklıyla, bilgisiyle, fikriyle devletin bir parçası olacaklar. Onun için biz çok erdemli bir döneme hazırlıyoruz. Bu dönemi anlatın diye anlatıyorum bunları. Bunları anlatın komşularınıza. Bir kişiyi ikna edin, bir kişiyi. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bizi mahcup etmesin Allah. Allah bizi mahcup etmesin size, milletimize.
Bakın bunlar, bunlar ilk işleri ne olacak biliyor musunuz? İlk işleri İstanbul'u talan etmek olacak. Bunlar ilk işleri ne olacak biliyor musunuz? Allah bunlara iktidar nasip etsin. Bunu zaten diyorlar efendim Ekrem İmamoğlu'nun defterini dürecekmişler. Bu milletin kalbine gireni ancak millet yollar. Bu milletin kalbine gireni ancak millet yollar. Onun için İstanbul'a da, Türkiye'ye de, Ayazağa'da, Sarıyer'e de sahip çıkacağız. Hazır mıyız? Çalışacağız. Hazır mıyız? Bak ya zaten bir gün kaldı olsun. yirmi dört saat, otuz saat çalışacak mıyız? Hazır mıyız? Sandıkta görev alacağız. Hazır mıyız? Sandığa sahip çıkacağız. Tamam mı? Bu bayraklarımızla, canım bayraklarımızla yirmi sekiz Mayıs demokrasi bayramına dönüştüreceğiz. Hazır mıyız? Allah sizi korusun. Bu demokrasi bayramına dönsün. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun. Çankaya'ya, Atatürk'ün evine hep beraber yürüyelim. Hep beraber yürüyelim. Kalın sağlıcakla. Her şey çok güzel olsun. Sağ olun, var olun.